Merhaba arkadaşlar. Bugün vlog yapacağız. City Center'a gideceğiz.
Yani Bu da Enis, Anis Gaming.
Merhaba de, merhaba de, merhaba de, merhaba de.
Abone ol. Merhaba arkadaşlar, ben Nabelim.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar, ben Deniz.
Abone olun, beğeni atın ve yorum atın ve
Merhaba. Merhaba. Tamam, bitti. Sonra yavaşça gir. Şaka. Şaka. Şaka, koşamıyorum gerçekten. Koşmuyorum. Şöyle şey yapıyorum. Yani gerçekten koşmuyorum. Sadece telefonu sallatıyorum. Bak anneler geldi. Hepsi çok iyi.
Bu Anis Gaming 73 abone var.
Bana abone olun.
2 abone var arkadaşlar.
Abone ol. Like at. Yapamazsan şey ödül.
Söyleme bana.
Şaka şaka. Evine gelirim. Diyeceğim ki abone ol. Ama sen de yardım edeceksin. Önce senin nerede yaşadığını söyleyeceksin. Şaka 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 şaka, hepsi şaka hepsi şaka. Ama abone olun.
Arkadaşlar ve Çok sesli arkadaşlar.
Abone ol.
Şimdi
Nereye ulaştık bak?
Pizza.
Orada dürümlü yazıyor ya. Orada.
Önceki videoda pizza yedik ama o pizza, oradaki pizza çok güzel ya.
Oo, yemek yiyelim. Ya dur. Şimdi azıcık koştum gerçekten. Burada oturayım. Oturuyorum. Oturuyorum.
Yemek arkadaşlar, çünkü ben çok
Aa, dur.
Ben niye ben de
Ben yoluma bakacağım bana.
Ya ben
Ulaşacağız. Daha ulaşacağız.
Uşalıyoruz ya. Uşalıyoruz mu?
Ya sen kendini beğenmiyorsun ki.
Uşalıyoruz.
Aa!
Beni beğenmiyorsun. Enes'i beğenmiyorsun. Naz'ı beğeniyorsun. Sadece böyle bir.
Uşalıyoruz. Uşalıyoruz.
Cennet senin videon olsun şaka. Cennet, cennet, cennet.
Ne arkadaşlar?
Senin videon olsun.
Ya neyse.
Şaka.
Ya.
Ya.
Aa.
Ben niye Enis'i beğeniyorum? Arkadaşlar Enis'e abone olmayı unutmayın. Bakayım kendimi göster. Ben tabletimi evde unuttum. Böyle için kanal ya kanal diye ya. Video yapamadım.
Sadece Cennet Gaming'e git.
Evet. Video yapamadım.
Abone ol.
Tabletimi evde unuttum.
Abone ol.
Tabletimi evde unuttum. Video yapamadım.
Enis ne söylemek istersin?
Ne?
Ne söylemek istersin?
Hiçbir şey.
Ne söyleyeceğim?
Hiçbir şey.
<laughs> Hiçbir şey söylemek istemiyorum arkadaşlar.
Göster.
Arkadaşlar
Hiçbir şey.
herkesten bir tane bilgi alacağım. Enis, senden bir tane bilgi almam lazım.
Ne bilgisi?
Yani en
Hayat bilgisi. <laughs> En sevmediğim ders.
sevdiğin renk ne?
<laughs> Hayat bilgisi.
Hayat bilgisi. Tamam, senden bir bilgi lazım.
En sevdiğim ders matematik. Çok eğlenceli sanıyorum ve böyle.
Bu en sevmediğim ders şey.
En sevmediğim ders. En sevmediğim ders.
En sevmediğim ders şey yani.
Hayat bilgisi.
Senden bir tane bilgi lazım.
4 dakika.
Arkadaşlar fazla.
Ya.
Arkadaşlar şimdi
Çok güzel. Dur burada fotoğraf çek.
ben videoyu bekleteceğim.
Hani güzel. Uğraştık. Bye. <laughs> Ne bye.
Ne bayı?
Bekletin videoyu bekletin.
Tamam. Tamam.
Ya niye başta yapıyorsun?
Sadece benim telefonumuzu koyacağım çünkü yukarıya çıkacağım. Yap.
Buraya gideceğiz.
Aa, burası.
Arabella
Biz oraya gireceğiz. Aa, buna baksana. Çok güzel değil mi? Ya sen... Şimdi neresi? Burası da değil. Ya her yere bakıyorum. Değil. Ma ya taraf الثاني. لا. Tamam. Neyden? Neyden konuşalım?
Ben bugün yemek yiyemedim.
Ya çok güzel görünüyor. İstemiyorum. Veya
Hiç kimse sana durmuyor, ben sana
en sevdiğim yok.
Çok güzel yer. Dur, City Center'a gidin. Çok güzel bir lokantalar var. Ya bana benzene ya. Arkadaşlar, City Center'a gidin. Çok güzel bir lokantalar var. Hi guys. How are you? Hi, merhaba arkadaşlar. Nasılsınız?
Burada.
Arkadaşlar, geldik.
Gösterme. Ne yapıyorsun? Benim videom 8 dakika olmuş. Merhaba arkadaşlar. Yemek bitti.
Yemeğimi yedim, çok
Ben altı tane şey pizzadan altı tane parça yedim. Benim abim de üç.
Yemek yedik ve sonra eve gideceğiz.
Şimdi şişko olacağım. Çok tokum. Aşağıya ineceğiz. Çünkü yukarı. Yukarıya çıktık ya. Yürüyoruz bu arada. Aşağıya inelim. Aşağıya inelim.
Biliyoruz.
Burada. En aşağı olan o.
Arkadaşlar, çok yemek yedik. Yani çok
Ben altı tane, bu 5,5 yedi şu an, annesine verdi.
Siz nasıl 6 yiyorsunuz? Ben 3,5 yedim.
Ya ben bilmiyorum, 5,5 olabilir, bilmiyorum. Ama 5,5 diyebiliriz.
Oğlum nerede bu ya?
Ben aç gözlü değilim arkadaşlar ama çok yedim.
Ama ben 6 yedim.
Çünkü güzeldi. Aç gözlü değilim. Ama çok güzeldi.
Ben de açgözlü değilim ama küçük bir pizza yedim.
Ben kapalı göz.
Ama gerçekten bir pizzadan 2 tane şey kaldı.
Evet, videoyu da şey yap. Kısa yap.
Tamam.
Ya
Ama çok lezzetliydi bakın. City Center şeyini çok güzel.
Durdurtacağım.
Acı.
Durdurtacağım. Yok, durdurtmuyorum. Evet.
Aç gözlü değilim ama çok güzel. Yani
Durdurtmuyorum. Ne?
Ne haber? Bir koş.
Çok fazla yedim.
annemiz dışarıda kaldı.
Çok fazlaymış.
6 tane parça. 6 tane parça yedim. Dur. Ben geldim.
Arabadayken
Ne yiyorsun?
böyle bir dünya var yani eve gittim şu anda.
Çünkü koştum deli.
Evet, abone olmayı unutmayın. Bildiğiniz gibi gördüğünüz gibi böyle muhabbet
Ne koştum? Ay.
ve beğeni.
Soğuk oldu.
Abone olun ve beğeni atın ve yani dediğiniz şeyleri yorum yazın.
Bakın en sevdiğim
Ben öyle dedi abi.
Like, beğeni, yo beğeni, abone at.
Ben
Atmazsan seni
Gördüğünüz gibi.
gidiyorum eve gidiyorum.
oturuyorum. Ne oldu?
Evet. Görüşürüz.
Evet, çok fazla oldu. Ya bana ne oldu? Ben beyaz bir masklı bir insanım. <laughs> Ya çok garip görünüyor. Şeye daha iyi. Veya şey olmaz. Şey olur. Dur. Şimdi
Ya bak.
yavaş yavaş koştum.
Bak göster.
Şimdi yavaş yüzdüm.
Kardeşini göster. Yürüyorum denge.
Ya yukarı hızlıca çıktığın için dengem gidiyordu.
Ya arkadaşlar böyle yapsana, ben beğeneyim. Ben Enes'in arkasındayım arkadaşlar. Dur Enes. Şöyle geçiyorum. Enes. Enes. Elis
Ya aşağıya bakmam lazım yoksa düşerim.
Arkadaşlar ben
Rrrr diye motor. Ay, buraya ne oldu? Küçük. Ya ben niye sadece garip şey giriyorum? Deliyim. Şimdi buraya... Ya bu ne? Bitti.
Hepinize özür diliyorum.
Parka gireceğiz. Park. Ya burada su var.
Özür dilerim. Özür dilerim.
Niye özür diliyorsun? Niye özür diliyorsun? Niye özür diliyorsun? Niye?
Sen
Yok. Ben o sevdim. O sevdim ama iyi. Ondan kötü olan şey ne?
Seni gösterdim.
انت واقفة جنب نبيل انت.
ماشي ايش رح اجاكي؟
هلا بس اتصور. بعد انيس.
Ya doğru. Ama videomu bitirmedim. Daha gidiyor. Ama bu an bitireceğim. Şaka. Durdurtacağım. Bitti. Videoyu bitireceğim arkadaşlar. Onun için görüşürüz. Like, beğeni atın ve abone olun. Görüşürüz.